Bir arkadaşımla video yapıyoruz Brawl Stars'ta. Şu an ne diye ödül avında ben bir kere kazandım. Gördüğünüz gibi o da videoyu çekecek. Ferdet Fan dedim. Ben de kendi kanalımı söyledim. Dünyanın Dünyalısı ÇINAR en iyisi. Şu an bir şey yazıyor. Neyi? Abi şu an videodayız. TM. Neyse hemen şöyle yapayım. TM. Ben de başladım. Ben de başladım. Şu an o da yazıyor Ömer diye. Aa, bu başka. Başka bir arkadaşım var da. Ne oluyor? Tamam. Evet, şu an tamam dedi. Ben de hadi diyeceğim. Hadi. Hadi. Ben şöyle hazır dedim direkt. Ben ne? Hangi karakter? Dur. C. Neyse aman, neyse başladık. Ben mi sen mi? Adım bu arada. Ömer de bu karakteri seçmiş. Galiba bu yeni oyuncu. Anladım ben. Çok kolaydı. Dur, beni gördü şu an. Ya boş boşuna da bakmamıza gerek yok. Ama iyi oynuyor. Onu da söyleyeyim. Bu arada Ömer kardeşim, yeni başlamış olursan yani bilmiyorum. Ben daha bu yeni kulübe daha yeni katıldım. Ama ben eski oyuncuyum. Onu söyleyeyim. Bu arada bu kostümleri neydi? Çin Brawl Stars'tan neydi? Çin Brawl Stars kostümü. Bazı kişilerde olmayabilir ama Ama şu an bende var. Bir şeyle yaptım. Bunu da size söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi Nulls Brawl'ı indirin. Happy Mod'dan dondu. Neyse. Happy Mod'dan indirin. Sonra neydi? Mod ayarlara gelin. Mod menü diye bir yer var. Oradan hemen neydi? Oraya tıklayın. Orada neydi? Aşağı indirin. Aşağı kaydırın. Sonra Çin Brawl Stars ve Çin zehirini yükleyin. Sonra zaten oluyor. Ama dükkana gireceksiniz indirdikten sonra. Yeniden başlatacak o bir de. Onu da söyleyeyim. Bu arada Ferdet Fan'ı denen Ömer kardeşime abone olacağım. O da bana olacak inşallah. Kanalıma abone ol diyeceğim. Bu maçtan sonra arkadaşlar yeniyorum. Olacağım. YouTube'a gireceğim. Abone olacağım. Ferdet Fan. Ömer benim kanalıma da haber olsana. Ben senin kanalına abone olacağım. Na, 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 na. Abone olacağım. İsterseniz ilk konuşmamızı söyleyelim. Ne oynuyoruz? Yıldız kapmaca yani ödül alanı. Ok ok ok. Hangi karakteri seçelim? Mortis. Ok. Başlayalım. Tamam, şimdi hangi karakteri oynayacağız? Yes be. Bir daha düşün. Nedir? Bir düşünüyorum. Kanka benim kanalım var. Video yükleyelim mi? Spike tamam. Benim de kanalım var. Hangimiz çeker? Kanalımın ismi abone olayım, sen de video çek. Feride Tan. Ömer benim kanalıma abone olsana, ben de senin kanalına abone olacağım. Ya bu şey oldu. Neyse. Arkadaşlar isterseniz YouTube'a şöyle hemen girelim. Yanlışa girdim. Burada için kostümlerini falan gösterdiğim bir video yükledim.
F Ridet Feridet Fan Fan Feridet Fan. Aha, Tarık olan mı? Kesin. Ha, buymuş. Bakın şöyle videolara bakıyorum. Feridet Fan sayfası. Bence bu çakma kanal, bence bu. Abone oldum, bildirimleri açıyorum seninkinde. Bakın. Şöyle açtım. Ne? Oha. Bu kaç yıl önce kurulmuş? 58 diyor. Ben hala video attım, bu kadar abone olmadım ya. Ben bir sürü video attım. Siz bana 45 abone verdiniz. Adam da 90 ne 90 93 abone var ya. Ne 993 <laughs> ama neyse. 933 abonesi var ya. 58 video, ben bir sürü video attım. Hep ona abone olmuşsunuz ama ya. Bana da biraz abone kazandırıyoruz. Hiç abonem yok benim. Hele 45 abonem var. Bir sürü video attım. Nasıl bir sürü video attım, siz hala ama bana abone olmuşsunuz. Hadi görüşürüz.